Selam YouTube, bugün sizlerle beraber yeni gelen haftalık endgame yapacağız. Bakalım sohbet, muhabbet her şeyi döndüreceğiz. Şimdi Cartethyia, Ciaccona, Jiyan, Jiangxin, Yang Yang, Alto harika, çok güzel. Şimdi böyle olduğu için ben ne yaparım? Bir Jiyan takımıyla oynarım yani. Ne yapayım? O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben Cartethyia'yı henüz basmadım. Hiç basacağım ama doğum günümde Sabaton yayında basmayı düşünüyorum. Hem biraz daha bir toplamış olacağım. Hem bölgeyi bitireceğim. Her şeyi bitireceğim. Ondan sonra basmayı düşünüyorum. Ya merak etmeyin. Önemli içerikleri zaten sonrasına sakladım. Ya şimdilik böyle haftalık haftalık falan bitireceğim. Ama eventlere, hologram falan önemli şeylere Cartethyia'ya sakladım.
実験を
Eğer karakteri almayı başarabilirsem de tabii çok şanssız olmazsam Cartethyia ile beraber oynayacağız inşallah. Nasip de varsa. Tüm şansımı zorlayacağım. Evet. Tamam, bunu seç. Zaten bu Jiyan'lık. Yeni hesap açtım 78. Oo. Yetiştirirsin ya. Yeni hesap açmışsın.
入
Eskisini de kasabilirsin gerçi. Bilmiyorum, belki erken gelir. Gerçi hesaba... Aa doğru. Pardon, benim hatam.
してやる。
Benim hatam.
灰になれ。
Unutmuşum.
実験を始めましょう。警戒を
Skirk her şeye rağmen silahı almak istedim. Direkt kalmadı. Peki 55'te etkinlik yapayım dedim. Etkinlik yok.
局を開く。
Abi bu arada sende retap var mıydı? Unuttum.
風に乗れ。
Galaxy Store'da 100 dolarlık paket indirimli halde ne kadar ediyor? Çok mantıklı bir soru. Lütfen Galaxy Store'u olanlar cevaplasın bunu. Ben de merak ettim.
力を怒りました。貸してもらう。実験を始めましょう。
Abi inşallah kanal daha da büyür. Elimden gelince en iyi moderatörlük yapmaya çalışacağım. Ya gerçekten çok iyi niyetlisin. Teşekkür ederim. Umarım hep beraber daha iyi günlere geliriz diye düşünüyorum. Yani amacım en büyük olmak falan değil. Ya para kırmak, hani tamam okey, paraya ihtiyacım var. Gerçekten. Olmasa zaten açmazdım. Ama önemli olan, en önemlisi zaten bizim bir arada olmamız. Yani bizim gibi insanların böyle oyunu keyif için oynayan, ne bileyim böyle oyunda kafayı bozmayan insanların toplanması. Ya zaten bir oyun keyif almak için oynanmalı bence. Ben öyle düşünüyorum.
これで力を貸してもらう。
Ya çok da güzel zaman geçiriyoruz burada.
星の歌よ。
Ya ben kitlemden çok mutluyum açıkçası. Yalan yok yani.
怒りました。消してやる。
En çok sevindiğim şey de bu zaten.
死にたいのか。
Büyümeye başlamanın da öyle bir sıkıntısı var mesela. Büyüyorsun, sen büyüdükçe sıkıntılı tipler de gelmeye başlıyor.
心配しない。
O yüzden seni çok da yalnız bırakmak istemiyorum. Ya başka moderatörler de alırım.
実験を始めましょう。
Büyük ihtimal.
隙あり。
Ya normalde yaptığım arkadaşlar vardı. Onlar işte pek katılamıyorlar işte. İşleri güçleri olduğundan dolayı. Heavy attack geldi. Çok iyi. Çok güzel. Oo. Abi rahatım. Tamam. Şu an bütün korkum gitti. Mükemmel. Tamam. Enerji iniyor. Tamam. Çok iyi. Yeni item gelmiş burada arkadaşlar. Bakın yani boşuna yapmamışım en azından videosunu. Bir rahatlama geldi. Deal damage reduce trigger. Abi sen ne diyorsun? Hasarını yükseltiyor. Dreamscape'e girdiğin zaman mesela Heavy Attack güçlendiriyor. Heavy Attack güçlendirirken bu oranın büyük buff'ını alıyor. Onun yerine saldırısını arttırıyor. Saçma. Saçma. Ya böyle bir şeyi niye eklediniz ki? Ya bu da saçma mesela. Ya bu belki biraz avantajlı olabilir. %75 arttırıyor çünkü saldırıya. Ama diğeri çok saçma. %80 kısıyor. Al. Alamadım. Yetmedi.
よう怠る。
Genshin içine su serpti bu arada.
入力。平気。神聖を授ける。
Gürkan bu arada old hesaplarla gelmeye devam ediyor.
してやる。静かにしろ。待ってたぞ。
Boss'u tekle.
力を貸してもらう。恐れなし。矛にてうがった。
Kolaylar. Ya yorumları okurken yaptım. Jiyan da vuruyor yani arkadaşlar. Hani illa Cartethyia'yla bozmayın kendinize. Jiyan'ın da hasarı iyi. Tabii kastıktan sonra. Yetmiyor sanırım ya, kurtarmıyor. Arkadaşlar yani burayı gördüğünüz zaman dediğim gibi özellikle bu ekoların dropları azaldıktan sonra, subsetleri azaldıktan sonra buradan alsanız daha mantıklı. Paketten falan da adam akıllı çıkmıyor çünkü.
終わりにする。
Paket fight yaptığınızda da böyle çok iyi statlı ekolar çıkmıyor.
星の
Genelde abuk subuk şeyler çıkıyor. Ben mesela bir gün yapıyorum. Ya bir gün yaptığımdan genelde iki tane falan düşüyor.
おや。
Öyle diyeyim. Tüm enerjiyi bitirdiğim zaman.
実 験を始めましょう。
Ekoları buradan toplamak bence daha mantıklı. Zaman ve enerjiye kıyasla.
どうした。
入力。
Abi benim Instagram'dan sana reklam yapacağım 3 günde. Wow. <laughs> Ya gerçekten teşekkür ederim bu arada.
死にたいのか。実験を始めま
Ya iyi ki varsın. Ya sadece ne bileyim böyle bot falan yapmak istemem. Ama yani sen kendin toplamışsın. O yüzden benim için hiçbir sakıncası yok. Tamam, bunu seçtim.
警戒。
抹消、アド、アストラ。入力。
Ya bu arada bir şey diyeyim mi? Benim Instagram'ım yok.
怒りました。
Yani normalde açacaktım. Ama niye bilmiyorum. Instagram benim nickimi kabul etmedi.
待ってた。
Hatta şey yaptı. Beni banladı.
平気だ。
Beni engelledi.
恐れなし。
Öyle çok saçma bir şey oldu. Başıma geldi. Ya sırf o yüzden benim Instagram hesabım yok bu arada. Normalde vardı. Zaten Instagram'a giren birisi de değilim. Ondan dolayı yok yani. Bak bu olur. Tamam. Bu okey. Burada kar zarar iyi mesela. Ya tekrar açacağım ama ne diye açacağımı bilmiyorum.
警戒。
Yani nasıl bir hesap açacağımdan emin değilim.
入力。星の歌よ。
Ya YouTube'daki adımla açmaya çalışıyorum mesela. Hep bir sıkıntı oluyor. Yani niye işte vakti zamanında böyle exfat diye şey yapmışlar. Bir bellek sürücüsü ismi yapmışlar.
平気だ。
Büyük ihtimal ondan dolayı. Lan canım gidiyor.
貸してもらう。
Bir şey oluyor.
ボートにする。心配し。
Canımın bu kadar gitmemesi lazım.
まだ戦える。
Ben Reduce HP veren bir şey yapmadım ki ya. Bir şey seçmedim ki öyle. Çok saçma. Benim acilen can yenileyen bir şey seçmem lazım.
指示を。アド、アストラ。
Yapılabiliyorsa olabilir bu arada. Ama sıkıntıya girebilirim.
実験を始め。
Hala korkuyorum.
入力。
出ろ。邪魔。
Gülme krizi geldi.
燃やし尽くす。待ってた。
Yalnız olmadığımı bilmek güzel.
局を開く。
Gürkan yalnız değilsin diyor.
風に乗れ。
Vantilatör günde 1-2 saat çalışırsam ayda kaç para yakar? Ben 7/24 çalıştırıyorum. Burası 35 derece. Çok fazla.
行くぞ。警戒を怠るな。
神聖を授ける。入力。
怒りました。死にたいのか。おや。ここにてうがつ。力を貸してもらう。
İsim derken hani exfat mı yoksa şey mi?
消してやる。
Oyundaki ismim mi?
遅いです。隙あり。
Dur bir tane... Abi ya sen buraya nasıl geldin?
Fakko arkadaşa bakıyor musunuz?
曲を開く。
<laughs> Abi benimle dalga geçiyor, boss'a bak. Boss benimle dalga geçiyor. Ya boss diyorum, Eko. Gerçi şu arabaya da hiç Eko diyesim yok çünkü. Kart oyununda çok fena bu. Boss gibi. Ya exfat şöyle.
指示を。
Bir tane arkadaşım demişti yani.
星の
Yani spor salonunda çalışırken işte ne bileyim işte seni ne diye kaydedeyim.
入力。
Böyle isimlerle falan uğraşamıyordu.
怒りました。
Hadi seni işte eski şişman diye kaydedeyim dedi. Dalgasını falan yaptı. Sonra bir de ben onunla şey diyordum hani.
実験を始めましょ
YouTube kanalı aç, YouTube kanalı aç falan diyorlardı bana. Ya ben de dedim okey abi açarım. Zaten yapacak çok da bir şey yoktu. Ya ben de dedim ki hadi bari koyacak başka bir isim bulamadım kendime. Yani ne bileyim mesela millet kendine abartılı isimler koyuyor genelde. Şaşalı şaşalı isimler koyuyorlar. Ya ben de dedim ki abi ben kendimi ne olarak adlandırıyorum? Yani benim title'ım ne diye düşündüm. Eski bir şişmanım yani. Kendime başka bir şey yakıştıramadım. Ondan dolayı biraz da havalı olsun. Böyle söylemesi de biraz hoş olsun, kolay olsun diye.
終わりに。
Böyle bir nickname koydum. Yani çok da güzel bir hikayesi yok aslında.
神聖を
Çok düz bir mantık. Ama sonuçta mantıklı.
う。怒りました。死にたいのか。おや。
Ya o da benim aklımda var ama gerçekten zamanım yok. Ya şu an ne yaptığımı bilsen hem hikaye videosu yapıyorum. Hem Sabaton'a hazırlanıyorum. O yayını ayarlamam lazım. Hem mesela buna özel içerikleri ayarlıyorum. Mesela yeni başlayan çok fazla arkadaş var. Yeni gelenlere özel rehber videoları yapacağım mesela. Hazırlıyorum. Onlar gibi.
怒りました。
Hiç vaktim olmadığından dolayı neredeyse.
実験を。
Ya biraz ondan dolayı yapamıyorum.
どうし。
Ya bir de tek başıma oyunda aynı zamanda. Ya onun da biraz can sıkıcı bir tarafı var.
アド・アストラ。
Dükkanda 5K oluyor.
これが痛み。大事ない。
怒りました。
Ya güzel olur bu arada. Çok faydası olur.
対はしない。風に乗れ。
Ama bilemiyorum yani nereleri kesit yapacağımdan da emin değilim. Ya mesela benim komik bulduğum bir yere millet saçma olarak da bulabilir. Hani ucube falan da diyebilirler. Burada yandan kedi geçiyor. Cam aralığından gördüm.
警戒を怠るな。
Ya ondan dolayı emin değilim.
入力。
へい、へっ、へっ、はっ。
Ya sana kesinlikle güveniyorum.
星の歌よ。
Ya emin olabilirsin. Güven sorun değil.
実験を始めましょう。
エロ、待ってたぞ。
Yeni Fusion Boss'un hemen altında bir chest challenge'ı var.
力をこれで決める。
Onun buradaki heykelin yanında bir etkileşim vs yaptım mı?
この身 に刻め。
Abi yok. Yani hiçbir şey yapmadım neredeyse.
隙あり。
Yapamadım daha doğrusu.
止められるものか。
Ya Sabaton yayında yaparız ama. Her şeyi yapacağız yani full. Full artı full yapacağız.
怒りました。灰になれ。身の程死にたいのか。
ここにてうが力を貸してもらう。恐れなし。
Yani. Burada burayı iyi seçmem lazım. Şu olsun bari. Fena değil. Fena değil. Evet, Wish kesitleri olabilir. Bu olsun bari. Sonra ben şuraya hızlıca bakıyorum. Bu yeni bir şey. Aklıma geldi. Yeni bir item. Neymiş bu? Dreamscape Power Damage, Buff Deals Damage. Aa, iyi. İyi. Bu iyi mesela. Buff veriyor. Buff veriyor. Bu da olabilir. Olur. Olur. Tamam. Basic attack çok iyi. Olur. Tamam. Yok. Buna gerek yok. Bak bu da olur. Harika. Bu güzel oldu çünkü yeni gelen itemler var. Bunları da göstermiş oldum ufaktan.
星の歌よ。
İyi oldu.
入力。
Artık Karteşehir'de haftayı yaparız.
灰になれ。実験を始めましょう。
Sabaton'dan bir sürü kesit çıkar yalnız.
隙あり。
Ve en az 6 saat sürecek yayın.
曲 を開く。風に乗れ。はあ、
Ya değişik şeyler var sanırım. Yeni gelen yerde.
力を貸してもらう。
Bir challenge var ama ya beraber çözeriz ya. Sıkıntı yok bence. Biz aklımıza koyduğumuz her şeyi başarırız arkadaşlar. Çünkü bizim gücümüz de var ve neyse tamam, çok da boş yapmayayım. Bu neymiş? Bu olsun.
警戒を
Ne sürpriz olacaktı ya, bir dakika.
行くぞ。
Bir şey anlamadım ama olsun.
星の歌よ。
Ya şu an bir muhabbet dönüyor ama neyse.
へっ。
怒りました。死にたいのか。
Ya şu an bir şey anlamadığımdan dolayı rahat olabilirsin.
実験を始めましょう。遅いです。おや。
待ってたぞ。
Oh ya.
へい、力を貸してもらう。恐れなし。
iPad ya da laptop.
これが心。
Ya iPad'i bilmiyorum.
朝。
Laptopta ne tür bir şey alacağına göre değişir. iPad'den oyunlarda çok sorun yaşayan arkadaşlar var mesela yorumlarda bana söyleyen.
始めましょう。
Mesela bu hata veriyor diyen arkadaş vardı geçen iPad'den.
決める力を貸してもらう。
Ya bence laptop'tan oyuncu bilgisayar almak daha mantıklı gibi geliyor. Ama iPad'imde yok, o yüzden kesin bir şey de söylemeyeyim. Ya ben olsam laptop alırdım ama nasıl bir şey olduğuna göre değişir tabii. Ya bir oyun düşünün. Ya bir karakter için support olarak ana karakter şart olsun. Düşünsenize mesela Genshin'de Traveler bir takım için şart mesela. Ya bu oyun bunu yaptı. Helal olsun. Bir de millet bana şey diyor, Wuwa düşmanı diyor mesela. Ya Genshin gelsin örnek alsın. Zaten Aero Rover'dan sonra Traveler'ı ekstradan güçlendirmeye getirdi. Natlan'daki o Pyro Traveler'a. Ya gelsin örnek alsın yani. Abi her oyunun iyi kötü yanları var. Neyse o zaman ben yavaştan yayını bitireyim. Videoyu bitireyim. Arkadaşlar 25 Haziran'da doğum günümde Sabaton yayını yapacağız. Kesinlikle. Zaten para kazanma özelliği de açıldı. Gönül rahatlığıyla yapacağız. Arda arda içerikler bitmeyecek, o kadar söyleyeyim. İçerikleri zaten size gönderide yayınlarım. Öyleyse kendinize tekrardan çok çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.